Evet, şimdi Yamyam Belediye'nin bizden aldıklarına bakalım arkadaşlar. Şöyle yaklaşalım biraz. Bakın bu bugün aldım daha. Ayın on dördünde elime geçti bu belge. yirmi altısında düzenlenmiş. İcra yapacağız diyor. Mallarını hacize geleceğiz diyor. Bakın. İcra servisleri diyor. Bakın diyor ödeme emri. Borçlarının vadesi geçtiği halde ödenmemiştir diyor. A, a, vadesi geçtiği vade dediği işte mesela şunun vadesi Haziran. Haziran üç ay vadesi geçti diye adam diyor ki ödemedin ben sana bilmem ne diyor. Yapacağım diyor. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Mahkemeye gidersen gecikme zammı ödeme anında tekrar hesaplanır diyor. Vay anasını, nasıl bir zam yapıyorlar bakın arkadaşlar, nasıl bir zam yapıyorlar siz düşünün. Bakın en sona şurada e, üç ay, üç buçuk ay, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, dört buçuk ay diyelim bugüne kadar. Hatta onların şeyine göre üç ayda. üç ayda bu kadar zam olur mu arkadaşım? Bakın bu kadar zam olur mu? elli üç liradan yirmi, yani gecikme zammı diyor. Bakın arkadaşlar burada gecikme zammı diyor. Bu şerefsizliğin tam önde gideni. Gecikme zammı. Gecikme zammı neye göre gecikme zammı? Yani burada geçen yıl ben size bu şerefsizliği anlattım. Ne diyorlardı? Efendim e, K Y K borçlarını sileceğiz. Faizleri sileceğiz diyorlardı. Benim de kredi, kredi almıştım devletten. E, borcum vardı arkadaşlar. Sonra sileceğiz sileceğiz dediler. Sonra faizini sileceğiz dediler. Sonra faizini silmişler, gecikme zammı koymuşlar. Yani aslında adam mesela faiz oranı yüzde on iki iken, öğrencinin aldığı faiz yüzde on iki iken onu yüzde kırka çıkarmak için faiz siliyoruz diyor. Benim e, kırk bin lira kadar borcum vardı. Bu fa- e, faizden sildik dedikleri on iki bin faiz olmuş. altı binini sildiler, altı binini silmediler ve ondan sonraki aylar ayda bin lira artmaya başladı faiz. Yani aslında altı bin sildiler ya, altı ay sonra yine aynı borç oluşacak ve her ay bin lira artıyordu. Düşünün yani o kadar büyük bir faiz vardı. Ne zaman vardı arkadaşlar? Geçen sene faizleri sildik, siliyoruz, insanları rahatlatacağız dedikleri zaman öyle bir geçirdiler ki yani orada yüzde onluk faizler varsa onları silip yüzde kırklık, yüzde altmışlık faizleri koydular. Ondan sonra bunun ismi faiz olmadı, gecikme zammı oldu. Aynı şeyi bu Yunus Emre Belediyesi de yapmaya başlamış. Bakın bu gecikme zammı. Arkadaşlar böyle bir zam mı var? Yani faiz, faiz uygulamıyor adam, gecikme zammı uyguluyor. Tefeciliğin yeni adresi arkadaşlar. Yeni tanımı.
Evet. Şu lanet borçlardan kurtulalım. Gelin hadi bakalım. Bakın görüyorsunuz değil mi? O kadar bu yani o kadar konuşulacak hiçbir şey yok aslında. Bakın bunu ben Excel'e çektim. Bu borçları Excel'e çektim. Burada yeni yeni borçlar var. Bunlar da benim borçlarım arkadaşlar. Bu diyor ki tescil, tescil iptali sonucunda oluştu. Hani benim arsamı benden çalmaya çalışıyordu ya. İşte o onun iptal sonucunda oluştu diyor bu borç. Bunu da ödeyeceksin diyor. Bu da iki bin yirmi ikiden olan borçların diyor. Falan da filan da. Ee, şimdi ben buradaki faiz oranlarına baktım arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru azaltıyorum. Bakın bu iki bin yirmiden vade tarihi dediği e, ayın e, Haziran'ında başlıyor. iki bin yirmi ikinin Haziran birde başlıyor. Gecikme zammı dediği şey bakın borç tutarı altmış bir lira, gecikme zammı elli, yüzde seksen beş faiz işlemiş arkadaşlar. Gecikme zammı adı altında faiz bunlar. yüzde seksen beş iki yılda devlet kurumu. Bakın iki, iki yılda devlet kurumu yüzde seksen beş, iki bin yirmi ikinin sonunda oluşan borçlar da yani yüzde seksen arkadaşlar. Bir buçuk yılda yüzde seksen. Hatta şuraya gelelim bakın bu, bu iki bin yirmi dördün Haziran, Haziran, Tem, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. dört ay. Hadi bugüne kadar sayalım. dört buçuk ay geçti aradan. Bakın yüzde yirmi nokta iki işlemiş faiz. Bakın yüz, e, borç tutarı altı yüz doksan üç lira diyor. E, bina vergisi diyor mesela. Bina vergisi diyor. altı yüz doksan üç lira vergim var diyor. Ne zaman diyor bunu? iki bin yirmi dördün ortasında diyor. O günden beri üç dört buçuk ayda yüzde yirmi faiz işletmiş. Yani yüz kırk lira faizi oluşmuş bunun. yüzde yirmi nokta iki. Siz bu yüzde yirmi nokta ikiyi, yirmi virgül ikiyi dörde, dört virgül beşe bölerseniz aylık bazında yüzde dört buçuk faiz arkadaşlar. Ayda yüzde dört buçuk faiz işliyor. Yani bunu on iki ile çarparsan yüzde elli üç gözüküyor ama bu bileşik faizi aldığınız zaman yüzde seksenlere kadar gider. Aslında bizde bize böyle gecikme zammı adı altında yüzde yetmiş seksen faizleri kakıtıyorlar arkadaşlar ve şu an kakıtmış durumdalar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın bunlar bize bana girenler, size giren var mı bilmiyorum, bana girenler. Biri tarlamı, arsamı benden almaya çalışıyor. Sonra iptal ettik, yok şöyle oluyor. İptal sonucunda şunu ödeyeceksin. Şurada şunu ödeyeceksin. Burada bunu ödeyeceksin. Böyle güzellemeler en sonunda icra takiplerine başlıyorlar. Evet arkadaşlar. Şimdi belediyenin sitesinden bakalım şöyle. Bakın bunlar hali hazırda benim borçlarım arkadaşlar. iki bin yirmi ikiden. Bunlar faizleri gördüğünüz dosyada Excel'iydi. Şimdi bunların toplamı dört bin dokuz yüz yirmi bir. Bunu ödemek zorundayım. Çünkü günlük faiz işliyor arkadaşlar. Adı da gecikme zammı. Yani eskiden bu faiz olarak geçseydi atıyorum yüzde otuz, yüzde yirmi faiz işleyecekti. Belki yüzde on beş işleyecekti.
Ama şimdi bunun ismini değiştirmiş adam. Gecikme zammı diye bir şey icat etmiş. yüzde seksene çıkarmış bunu. İnsanlara böyle söğüşlüyorlar arkadaşlar. Arkada da altta da böyle ödeme emirleri var. Diyor ki buna diyor sen diyor dava açabilirsin, şunu da yapabilirsin, bunu da yapabilirsin. Manisa vergi mahkemelerine gidebilirsin. İşte şu olur, bu olur, bu olursa şöyle olur, bilmem ne olur diye açıklıyor. Bakın bunları okuyun. Direkt okuyun. Çünkü bu sadece Manisa ile alakalı değil. Size de giriyor bu. Bütün iller, bütün zaten e, bu e, belediyenin yaptığı usulsüzlük geçen de üç bin beş yüz lira yine ceza kesmiş bana. Niye ceza kesmiş biliyor musunuz mu? Benim, e, benim arsamı benim üzerimden alıp tekrar benim üzerime vermiş arsayı. Sonra demiş ki sen bu arsayı belediyeye bildirmediğin için iki ay içinde, yani ne oluyor? iki bin arkadaşlar iki bin yirmi üçün son aylarında, iki bin yirmi üçün son aylarında arsayı benim üzerimden alıyor. Bir daha benim üzerime yazıyor. Sonra diyor ki iki bin yirmi dördün ocağına kadar iki ay içinde sen bu arsayı belediyeye bildirmediğin için, arsa satın aldığını belediyeye bildirmediğin için diyor, ben sana usulsüzlük cezası yazıyorum diyor. Kardeşim diyorum, sen bana bildirdin mi bu arsayı benim üzerimden alırken tekrar benim üzerime arsayı tekrar yaparken? Yani orada ada parselini değiştirmiş, metrekaresini değiştirmiş, bilmem ne kanuna göre demiş. Ondan sonra iki ay içinde de sene sonunda bilerek bunu yapıyor. Bir iki ay içinde de sene kapanıyor. Sene kapandığı için zamanında diyor ki belediyeye bildirmedin diyor. Bir arsa, bir daire satın aldığın zaman belediyeye bildirmen lazım. Vergisi oluşması gerekiyor. Sen bildirmediğin için özel usulsüzlük yapmışsın diyor. İkinci dereceden usulsüzlük yapmışsın diyor. Al sana diyor üç bin beş yüz lira ceza. Evet arkadaşlar, şerefli insanlar şerefsizler kadar burada şey değil. Yani ne yazık ki, ne yazık ki adam, adam bize suratımıza baka baka bizi soyuyor. Ondan sonra git istediğin yere şikayet et diyor. Bunu diyen belediyeler arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu borcu ödeyeceğim. Lanet olsun bu belediyenin yaptığı işlere de. Ha, bu belediyenin hakkı mı? Hakkı. Tamam, ben buna bir şey demiyorum. Ama ben şuradaki gecikme zammına diyorum. Kardeşim sen yüzde yetmiş, yüzde seksenlik bir faiz alamazsın. Adında gecikme zammı yapamazsın. Ve bunlar hile hurdayla çıkan arka plan kanunlarıyla kanun çıkıyor sana diyor ki yok diyor biz K Y K'lı öğrencilerin borçlarını sildik. Nah sildiniz arkadaşım. Borcu birse bin olacak yani. Ben dört sene, e, dört sene önce bitirdim almayı, iki bin on dokuza iki bin yirmide ödemem gerekiyordu. iki bin yirmi dörde kadar işleyen faizi on iki bin lira. Yani yirmi yedi bin almışım. on iki bin faiz işlemiş. dört, dört yılda. Ondan sonra yeni bir şey çıkardılar. Gecikme zammı muhabbeti çıkardılar. Yani faizini değiştirebilmek için çıkardılar. Sözde faiz, faiz sildiler. Ne oldu sonra? Aynı borç altı ayda altı bin. altı, her ay bin lira artıyordu çünkü. altı ayda altı bin, on iki ayda yani bir, bir senede on iki bin lira faiz artacak. Bakın bir, bir tarafta dört senede on iki bin lira faiz arttı. Bu öğrenci kredisinin faizini konuşuyorum. Bir sene, o dört senede on iki bin faiz arttı. Ama bunlar yaptıktan sonra düzenleme e, bir senede on iki bin faiz artacak. Ne, ne kadar paranın on iki bin faiz artacak? otuz altı bin parada on iki bin faiz artıyor. Bölü otuz altı bin yılda o da yüzde otuz üç gibi bir şey gözüküyor. Çok yüksek bir rakam arkadaşlar. yüzde otuz, yüzde otuz beş bir öğrenciden, yani üniversite zamanında kredi çekmiş bir öğrenciden alınması gereken faiz tutarı değil. Daha düşük olmalı. Yani öğrenciden daha düşük olmalı. Yani bu şey değil ki. Çünkü sen o öğrenci olarak veriyorsun. O yine harcıyor o parayı. O yatırım yapmıyor o parayla. Bir işletme kurmuyor. Sen yani yüzde otuz, yüzde kırk bu faizi öğrenciye bindiremezsin. Ki geçen sene bindirdiler. Allah'tan bu sene bindirmediler arkadaşlar. Bu sene bindirselerdi yüzde elli olarak bindirirlerdi. Ben size söyleyeyim. Belki değişkendir o faiz. Bu sene yüzde elli olmuştur. Ben geçen yıl buradan İş Bankası'nın kredi kartından kırk bin lirayı çektim ve borcumu beşe böldü. Sağ olsun İş Bankası beşe böldü. beş taksit ödedim ben o K Y K kredimi ay ay. Geçen yıl ödemiştim biliyorsunuz. Ocak'tan Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diye bitirmiştim. Kurtulmuştuk. Evet arkadaşlar, ne yazık ki böyle bir düzen, böyle bir düzende yaşamayı hak etmiyoruz ki bu benim arsa tescil dediği yerde bu benim arsamdan yüzde kırk beş hak aldı bu belediye. yüzde kırk beş aldı arkadaşlar. Bakın siz ne diyorsunuz? Ya arsa mül-, şeyleri çok pahalı. İşte kat karşılıkları çok pahalı. yüzde kırk, yüzde elli, Avrupa'da yüzde on. Arkadaş yüzde kırk, yüzde elli diyorsun da sen belediye zaten senin malının yarısını yüzde kırk, yüzde elliden alıyor. Onun sattığı fiyat piyasa fiyatı oluyor. En yüksekten piyasada malı satıyor ve herkesin arsanın ederi o oluyor. Dolayısıyla o belediye kasasına o paraları koyuyor. Ondan sonra da sen diyorsun ki arsa pahalı. Yo, belediyenin yüzde kırk beşini işte şu tescil bilmem ne derken yüzde kırk beşini kesti. Tam yüzde kırk üç nokta bilmem kaç diye kesti. Ya yarı yarıya biz arsamızı belediyeye devretmek zorunda kaldık.
Ne demek istiyorum arkadaşlar? Öyle kimse atıp tutmasın. İşte Avrupa'da yüzde onmuş kat karşılıkları. Burada yok bilmem devlet bize şey versin. Arsa versin. Müteahhit olarak biz gidelim ucuza konut yapalım. Nah yaparsın. Devlette sanki arsa var. Arsa olsa benim arsamın yarısında niye e, şey tefeci gibi konuyor? yüzde kırk beşine niye tefeci gibi konuyor belediyeler? Çok mu arsa var bunlarda? Yani devlette çok mu arsa var da seni beni zengin edecek? Bizim malımızı gasp ediyorlar. Sen burada tutmuşsun. Yok arsa versin devlet, bedavaya yapalım. Bedavaya az maliyetten otursunlar. Zaten müteahhitlerin yediği içtiği yetmedi. Ülkeyi sömürdüğü yetmedi. Bir de arsa sahiplerinin arsalarını ortak olup yarısını alıp onları da müteahhide verecekler. Yaparlar mı arkadaşlar? Yaparlar. Herkese iyi günler. Ben bu borcu ödeyeceğim. Şimdi birazdan öderim. Herkese iyi günler arkadaşlar.